Bulgaristan bitiş Kalotina Gradina sınır kapısına doğru geldik. Burada sıra başlıyor. Her yerde sıra. Sıra babam sıra. Şurada duralım. Dörtlü yakıp. İleride evraklar için tekrar bağlanacağız. Bunlar da benim arkadaşlarım bak, telefonla konuşuyorlar bak. Merhaba deyin arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba. Tamam oğlum yeter.
<laughs> Evet. Burada hemen arabayı yatara alıyoruz. Efendim. Sıranın başında yani sonu mu diyeyim, başı mı diyeyim, neyse artık. Kalotina'ya giriş yeri. Burada lambaları yakıyorlar. Yeşil ya da kırmızı sırada. Daha sonra kapıya doğru ilerliyoruz sağdan beri. Bu yukarıdan gelen yol Avrupa'dan, yani daha doğrusu Gradina istikametinden, Sırbistan'dan Bulgaristan'a giriş tarafı oradan geliyor. Burada da burası çok bozuktu da bu yolu yapıyorlar. Hemen ileride de direkt bizi Kantar tescil karşılıyor. Size de bir yandan hoplatmayı göstereyim. Şimdi yürüdüm ya. Yaklaşık bir 50-60 metre yürüdüm. Yürüyünce şimdi takoyu bozuyor. Oraya hemen 1'e bir kere, 2'ye 2 kere basıyorsunuz. Pauza hala devam ediyor. Yani araba pauze'deymiş gibi. Ama kontrollerde bu çıkıyor. Yani bunu anlayabiliyorlar. Böyle hoplatarak 45'imizi falan yapıyoruz. Ha, Bayakova'dayken falan örneğin sıra çok oluyor. Orada hoplatmaya bir başlıyoruz. 7-8 saat artık neyse hoplatıyoruz. Pauze'yi öyle tamamlıyoruz. Bu artık size kalmış bir şey. Şimdi kantara giriyoruz. Burada da dingil kantara var. Buraya T1, dozvola, defterin varsa defteri veriyorsun. Artı kantar fişiyle birlikte.
Merhaba madam. Evet, burada tescil işimiz bitti. Tescilden çıkıyoruz. Çıkınca size uzun bir kantar fişi veriyor. Onu da göstereyim de. Bak şöyle bir kantar fişi veriyor. Bu kantar fişi. Şimdi bu kantar fişini alıyoruz. T1. Orijinal T1 ve bir tane daha copy T1. Hani şeye verdik ya. Lesova'da bugün verdik ya. Tescile copy orijinal. Aynısı burada geçerli. Bir tane copy, bir de orijinal T1 artı orijinal T1, bir de 5 euro. Bunları hazırladık. Orijinal T1'imiz burada. Kopimiz burada. Hatta orijinali vermiyoruz bile buraya. Buraya orijinali vermiyoruz. Copy T1'i alıyorsun. Kantar fişiyle birlikte. Bir de 5 euro alıyorsun yanına. Hemen şurada sol tarafta yer var. Oraya vereceğiz bak. Kantar fişi, copy T1. Aldın. Yanına da 5 euro para koyalım bunun. Az önce zaten Sofya'da olduk. 20'lik olduk. Arkadaşım. Ne kahretsin. 5 euro yok. Hepsini ona verdik ki ya. Neyse, sıkıntı yok. Onu da verince çenç yapıyor. Şimdi ben burada artı bir şey söyleyeceğim. Bu 5 euro verdiğimiz yer şimdi bizim tekstil olunca 20 euro alıyor. Yani arabanın içine 1 ton tekstil olsun, onu görüyor evrakların arasında. Direkt hemen anında 20 euroyu alıyor. Ama biz şimdi 5 euro vereceğiz arabamızda tekstil olmadığı için. O kadar. Hemen direkt şuraya vereceğiz bak. Orada bir tane böyle fileli bir tane kapı var. İfil ifil. Oradan içeri giriyoruz. Copy T1, kantar fişi 5 euro. O kadar. İçeride işlem hallettik. Kantar fişini sana geri veriyor. Şurada dikilen adama da, adam ya da kadın artık kim olursa, fişi gösteriyorsun, bakıyorlar. Bazen bakmıyorlar da. Şimdi bakacak. Gördürüyor. Merhaba şef. Alüminyum. Alüminyum. Hı. Netherlands.
Sınır var.
Ne?
Sınır var.
Var var bir tane.
Sigara kaç paket?
Yok.
Hiç yok.
Yok.
Burası da Bulgaristan'ın sonu. Burada pasaport kontrol yapıyorlar. Bir de şiş kontrol burada da var. Aynı Bulgar'a girişteki gibi çıkışta da şiş kontrol var. Sol taraftaki kulübeye pasaport vereceğiz. Yalnızca pasaport, ruhsat, başka bir şey yok. İşimiz bitti artık Bulgar'la. Şükürler olsun. Evet, şişçi hareketi yaptı zaten gördüğünüz gibi. Pasaportu hemen buraya vereceğiz. Hemen sol tarafa, başka bir şey yok. Pasaporttan çıktık. Artık Bulgaristan topraklarından ayrıldık. Burası da Sırbistan. Kapı boş ya Allah'tan. Şu ilerideki görünen peronlar. Şimdi onu da anlatayım size. Burada da pasaport kantar var. Şimdi şu kısım, gördüğünüz şu adamın eğildiği yer var ya. Kamera nerede ya? Şurası. Oraya pasaportu veriyoruz. Arabamızı ileri alıp. Pasaportu verdikten sonra kantara giriyoruz. Kantara, dozvola ya da defter T1'e veriyoruz. Bir de ismini görmesi için kantar fişini, ismini yazdığı için pasaport isteyebilir. Kantar fişinde ismini de yazıyor. Onun harici başka bir şey yok şu anlık. Oraya da gelelim de. Pasaport ruhsatı alıp oraya gidiyoruz. Pasaport ruhsatı yaptırdık. Elimizde. Şimdi kantara gireceğiz. Kantarda da dediğim gibi dozvola, defter, ikisinden biri, bir de T1 veriyoruz. O kadar.
Merhaba şef. Pasaportu da vereyim. Buyurun. Tartımı yaptırdık. Tartımı yaptırdıktan sonra bize böyle bir kantar fişi veriyor. Kantar fişini buraya koyuyoruz. Ve gidiyoruz. Asıl tescile. Böyle parkın içinden geçiyoruz. Buradan burada sıra bulamıyoruz. Oy benim nazlı canım. Tatlı canım. Daha çok çok. Neyse, burada sıra var. Tescilin ağzına gelince açacağım bir daha. Şimdi buraya gelince sol tarafta arabanın durduğu yere kantar fişi, T1 ya da dozvola, bu ikisini veriyorsun. Tamam mı? Verdikten sonra 2 euro veriyorsun. O diyecek ki sana işte şef orada diyecek. Şef orada deyince bu sefer sağ taraftakine 2 euro veriyorsun inip de onu da göstereceğim. Eğer şef yok burada derse 2 2 4 euro buraya veriyorsun. Tamam, bak şimdi buraya 2 euro artı T1 dozvola ya da <clears throat> defter vereceksin. Başka bir şey yok. Burada tescil yapacak, kaşesini maşeni vuracak defter, o kadar. Sonra az ileri alıyoruz bir araba boyu. Sağ taraftaki kulübeye T1 ve 2 euro ile gidiyoruz, o kadar. Başka bir şey yok. Bitti. Tescili yaptırdık. T1 2 euro. Bu binanın içine gireceğiz. Kulübenin içine vereceğiz, o kadar. T1 ve 2 euro. Başka bir şey yok. Arabayı böyle parka alıyorsun. Az ileri alıyorsun. Sonra cebine 30,5 euro para alıyorsun. Buranın park ücreti, ayak bastı parası gibi bir şey. Daha sonra ha bu içeride change yaptıracağım parayı. Girişte sağda. Burada 30,5 euroyu bozduruyorsun. 3500 Sırp dinarı yapıyor. Change dediğim o yani. Burada hemen çıkıştaki kulübeye ödüyorsun o parayı. Sim kartını da buradan alıyorsun Sırp için. En son 10 euro falan da herhalde. Başka da bir şey yok. Burası bitiyor.
Evet. Park parası ödediğimiz yer burası. Hemen sol taraf. Parayı ödüyoruz, o kadar. Sırba girdikten sonra ülke geçişi alıyorsun burada. Yerler. Son yer Bulgaristan. Başlama yeri Sırbistan seçeceğiz buradan. Bitti. Bu kadar.